Herkese merhabalar. Ben Hira. Ee, ben yeni XDTuber olmak istiyorum. Ee, neydi? O yüzden hesap tanıtımı yapacağım. Ee, lütfen izlensin istiyorum. Çünkü ben normalde hep atıyordum ama nerede hiç izlenmiyordum neredeyse. Hani sadece arkadaşlarım izliyordu. Onda da üç beğeni, üç izlenme falan alıyordu. Neydi? Umarım izlenir. Bilmiyorum. O zaman geçelim ama bir dakika. Ekran kirlenmiş. Burayı silelim. Öyle başlayalım. Geçme. Hiç bilmiyorum inan. <coughs> Neyse. Hadi geçelim. Öncelikle kıyafet göstermek istiyorum. Kıyafet, kıyafet. Bakın böyle yüzlerim var. Ay yanlış seçtim, Allah kahretsin. <coughs> Bunlardan yok, böyle parlayan şeylerim yok. Hiç sevmem zaten. Hiç kimse almıyor neredeyse. Çok kötü olmuş. Bence geri kaldırsın admin. Benden söylemesi yani hiç beğenmiyorum. Ee, ben bunu yüz seksen elmas geldiğinde almıştım. Ee, zaten gerisi de şeydi zaten, elması ilk bunda harcamıştım. Abone, abone. Bakın böyle şeylerim var. Bunun tamamı bende var. <coughs> Bunda tamamı her, her şey var. Bir dakika. Aa, bir dakika. Baklayın. Aboneyim, abone. O gelmemiş mi? Ben aldım ama ya. Neyse. Oh, oh, oh. <clears throat> Bakın bir tane zırhım var. O da en sevdiğimdi bu. Bu yüzden aldım. iki yüz elmas mı olmuş geri bu? Paralı olmuştu. Yani a, Queen'le Queens'le olmuştu. Sonra şey olmuş. Böyle şeyler var. Bu zaten yüz tane bir şey toplarken oluyordu. İşte o kadar hayalet toplarsan veriyordu. Hiç hatırlamıyorum. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Bu, bu var. Başka da yok. Ee, <clears throat> yürüyüşlerim şunlar. Tek bu yok.
Bunu da almayı düşünmüyorum zaten, anime acayip. Ama benim en sevdiğim bu. Bunu daha yeni aldım zaten. Herkes almış maşallah. Admin getirmiş seksen elmasa. Ben normalde e, neydi? Ya, ş-, e, ya şunu kullanırdım ya şunu ya da şunu. Çünkü bulamazdım. Bende bu yoktu. Ama daha bugün aldım ve daha yeni. seksen iki elmasım vardı ve ben aldım. Sana da iki elmasa da neydi bir şey kıyafet aldığım için bana neydi? dört, dört verdi. dört elmas saatten verdi. Ben üye, üyelik var ya. Bana iki vermiyor. Neydi dört veriyor. O yüzden neydi yedi oldu. Ben de yediye gittim. <clears throat> Neydi sürpriz kutuya harcadım. Ha hayır sürpriz kutu değil neydi? Pet put var ya neydi şu. Ee, neydi pet çıkan işte onlara harcadım. <clears throat> Onu açmak için <coughs> bakın şöyle şeyler var. İki tane şundan var. Biri bu, bir de bu. Aa, ama durun. Anne saç değiştirmeye üşeniyor ya. Tek renklerini değiştiriyor getiriyor. Bir de tokalarının rengini aldım ya. Bu kadar bir neydi üşengeç insan görmedim. Allah'ım ya. İnsan var saç değiştirir be. İki tane aynı saçtan var. Ee, böyle kıyafetlerim var. Bakın. Böyle bakın. Bunun üstüne. Ha bugün karakter de yapacağız. Oh, bakın. Böyle şeyler var. Bakın bu da daha yeni işte aldığım şey ya. Bak bir de şunu verdi. Ama, ama ben bunu beğendim biraz da. İnanmam. İsrar yapma. <clears throat> Yani beğendim ciddiyim. Bak şunlar şu aslında uydu gibi biraz. Evet uydu uydu. Başka bir şey yok zaten. <coughs> Yenisini alacağım. Ay.
Yenisini alacağım diyorum. Pardon. <clears throat> Neydi? Yenisi al alacağım da evet. Ama neydi, oradan almayacağım. Yeni kıyafetler alacağım ama buradan almayacağım. Oradakiler kötü ya. <clears throat> Çünkü sepetten alacağım. O yüzden. Öyle dedim. <clears throat> Bakın bu var. Bunu dün aldım. Neydi? Şey verdi de o masal diyarındaki şey vermişti. Kral mıydı ne? Onu öldürünce verdi. <clears throat> Bakın. <coughs> Ay, böyle şeyler var. Ama ben neydi bunu kullanıyorum. Çok nazik geliyor. Böyle kulaklıklarım var. Çünkü kulaklık çok takmıyorum. Takarsam da en çok bence şunla şunu takarım diye düşünüyorum. Ha bir de şu küpeleri takalım. Üç tane küpe var. <coughs> Ama böyle emo tarzı karakterleri hiç küpe falan gitmiyor. O yüzden takmıyorum. Bakın iki tane el neydi şu şeyden var. Bunu şeyden işte daha yeni verilen şeyden aldım. Ama rengini acayip beğendim yani. <coughs> O yüzden yani beğendim. Şunu giysem. Ee, bakın. Bu da güzel. Ayakkabılarıma bakın. Benim burada favorim şu olabilir. Çok güzel ve acayip güzel yani. Hoşuma gidiyor. Ay gösteremedim. Çıktım yanlışlıkla. Bir de şunu da severim. Güzel. Bak şu üç var ya, benim favorim şu üçlü. Ha bir de şu. Ama benim için birinci olan hangisi biliyor musunuz? Ama durun, ilk önce size hepsini göstereyim. Tamam. Benim için bir dakika şuna bakalım, bakın daha yeni verdi. <coughs> Trampon. Benim için favori bu, bu ve bu. Bu bir de şu. Şu dört benim favorim. Acayip güzeller. Ama ben bu karakterde ıı, şunu takmak istiyorum. Ama bak şu pateni de seviyorum. İlk zamanlar bunu da kullanıyorum. Ama neydi şöyle hani yılbaşı şeyi geldi ya. On, onunla birlikte hiç yani sevmem. Seviyorum da bak acayip kötü. Bu ne abi? Ayağında bu ne?
Gerçek patene benziyor evet ama tekerli işte buz pateni bu. Neydi? O yüzden sevmiyorum. Bu paten e, neydi? Benim patenimin aynısı ama benimki tam siyah, e, tam kırmızı. Bu sadece kırmızı ve beyaz. <coughs> Bunu seçeceğim ayakkabı olarak. E, gözlük, gözlüklere geçelim. E, şunlar var. Çok yok çünkü ben kullanmıyorum. Genellikle bunu kullanıyorum. Bir de neydi şunu. İkisi acayip güzel ve benim favorim. Bunu hiç kullanmıyorum ciddiyim. Sadece bu ikisini. O, o da bebek karakterinde. Ee, bakın bunu parayla almıştım. Abimden rica ediyorum. Tek de yapıyor zaten. Ee, bakın böyle. Çantada çok takmıyorum zaten. Ee, ama aradan en çok sevdiğim bu ve bu. Başka ne vardı? Bakalım. O ve o. Bir de şu olabilir. Evet bu. <coughs> Bu. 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 Bu üç. Bu zaten bir altına yani bedava neredeyse. Admin yine de kıyak geçmiş. Yoksa iki, iki altın da yapabilir yani. Bize kıyak geçmiş yine de. Aa, ha, bu arada ben bu karakteri kaydediyorum. <coughs> Hmm, evet. Şuna kay dedim ya şuna, evet. Altını geri değiştirdim sonra. Ee, petlere geçelim. En sonunda evlere. <coughs> Evet, böyle petlerim var. Cookie var. Bars ve Winter var. Aa, neydi? Pembiş var. Ay, hayır. Yanlış. Nerede kalmıştık? Kalmıştık şuna. Ee, tekrar pembiş var. Dalin var. Fofat var. Maviş var.
Summer var, lavanta var, yonca var ve şeker var. Ha bir de patlıcan var. Ben patlıcanı iki ayaklı ay ejderhasına karşı aldım. Hem de binek değildi, bebekti. Yani uh, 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 uh. Ee, bakın üç yüz otuz beş like var. Labuse mu paylaşmış bunu? Bu arada tatlış e, benim kuzenim Buse. Bakın yanımda da ben varım. Önceden ismim Starlo'ydu. Ama ben değiştirdim işte. Ben bilmiyorum. Ee, neydi? Değiştirmiştim çünkü TikTok adımı yapmıştım. Benim zaten YouTube adım da StarLo. Ama neydi? Cici Bebe benim ismimi daha beğendiği için ben geri Cici Bebe yaptım. <coughs> Bakın. Aynı kişiyiz. <coughs> Sadece seviye atladım ben bir kere daha. <coughs> Oy. Oy oy. Bakın burada da Cici Bebe yazıyor. Ama ben bu zamanlar neydi premium olmamıştım. Kendi gönderilerimden en aşağıya ineyim. Stefani. Stefani. Sani. Böyle gönderilen var. seksen bir neydi takipçim var. seksen sekiz gönderim var. Ha, <clears throat> eski karakterlerime bakar mısınız? Bu mavi şey kim verdi biliyor musunuz? Neydi Buse'ye? Ben verdim. <clears throat> İlk ayıcını ben Buse'ye verdim. <coughs> Oha lan, Cadılar Bayramı'nın üstüne üç hafta mı geçti? Bu kadar hızlı mı geçti lan? Ciddi misin? Bu arada isterseniz sadık dost takas da yapabiliriz. Tüm ayıcıklarım binek ama aynı değerde pet isteyebilirim. Siz değerli pet istersiniz belki. Ee, ama karşısında değersiz pet koyarsanız e, o zaman veremem, üzgünüm çünkü. <clears throat> Ee, <clears throat> bakın böyle gönderilerim var. Çok uzatmayacağım. Çünkü süre bitebilir.
Araçlarımı göstereceğim. Bakın böyle. Böyle <clears throat> çantam böyle. E, sadece şu yıldızdakileri göstereceğim çünkü çok uzatmak istemiyorum. Diğerleri zaten hep yiyecek. <coughs> En önemlileri zaten hep benim yıldızımda. <coughs> Of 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 of. Para. Oh, oh. Evim içini göstereceğim. Diğer evlerimi de zaten bir dahaki videoda gösteririm. Çok uzatmak istemiyorum biliyorsunuz ki. Ama bir sürü evim var. Hepsi de dolu. Sadece şu kutu ev boş. Ee, sadece bu evimin içini göstereceğim. Sonra da hmm, ne yaparız? Ne gösterebiliriz? Düşünelim. Ha, danslar falan. Evet, yapabiliriz dans. Gösteririz. Burası mutfak arkadaşlar. Ha. Burası yatak odası. Burası çocuk odası. Yani bebek odası. <coughs> Ben buraya oturma odası yapacağım. Normalde burası pet odası. Ama ben oturma odası yapacağım. Burası benim odam. Ben buraya ekstra bir oda geçtim. Kat yani. Ben buraya bir tane daha ekstra şey geçtim. Oda yani. Burası da banyo. Evet, bu evim bu kadar arkadaşlar. Evet. Evet, ne yapalım? Her şey yapacaktık. Bir dakika. Ah, geldim. Dört, sekiz, on dört, on Bu ne? Bu kadar on yıldız kazanırsanız inşaat ustası. Builders Master yani. Bakın sadece bunlar yok. Bunların hepsini tamamladım. <coughs> beş tane yıldız. Oh my god. God. Ama on diyor yani iki tane beş yıldız tuttu alacağız. Böyle evime yüz, yüz yirmi sekiz e, beğeni alacağım. <clears throat> O zaman şey oluyormuş. <coughs> O, böyle işte. Şimdi dans. O, o. Şöyle danslarım var. Benim e, şu üçü gel ay neydi? Şu üçü gerçek para. Ay pardon. Şu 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 ve şu gerçek para. Ama benim favorim tabii ki şu. Şu anda dans ettiğim dans. Pozlarımı söyle, göstereyim böyle. Jestler jestler böyle. <clears throat> İşte danslar da böyleydi. Böyle üçlü de şey gönderme şey gelmiş. <coughs> Daha yeni annemle oynuyordum oyunu. O yüzden permelek anne falan diyor ya. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Böyle geri e, neydi konuştuğum şeyler <coughs> falan. Başka ne gösteririz? Bir bakalım. Hmm. Vay bu <coughs> elli yedi mi? Yok. yetmiş iki ve yüz oh, yüz bin şey. Ben bunu almayı düşünüyorum. Alayım mı sizce? Hiç bilmiyorum yani, size soruyorum o yüzden. Oh, bu gidiyor. Sen gidiyorsun dostum. Üzgünüm. Happy happy happy. Ah, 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 ah. Happy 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 happy. Happy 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 happy. Bundan bu arada on yedi M. Ay.
Ha benim bu neydi? Bu arada neydi adı? Nasıl söyleyeyim? Hiç bilmiyorum. Unuttum. Adımı unuttum ya. Neyse. Ha, neydi? İsterseniz benimle sadık dost takas yapabilirsiniz. Aa, neydi? Haberiniz olsun. <clears throat> Yani isterseniz arkadaşlık isteği atarsınız. Ben kabul ederim. Neydi? Sadık dost takas yaparız ya da videolara çıkarsınız. <coughs> Videom bu kadardı. Aha bu arada video neydi? Ee, videoya kapak fotoğrafı koyamıyorum. Çünkü neydi? İşte e, telefon numarası istiyor. O yüzden koyamıyorum. O yüzden kapak fotoğrafı koymayacağım. Anladınız mı? Şimdi ben bunu ekleyeceğim ve görüşürüz. Siz de bunu izleyeceksiniz zaten. En zoru zaten editlem editlemek oluyor. Ee, sizi seviyorum. Ee, yapacak bir şey yok zaten. Sizi seviyorum. Bay bay.